Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yerden ısıtma tesisatı yaptık. Şu anda yerden ısıtmanın tesisatımıza su basacağız. Havası nasıl alır onu göstereceğim. Öncelikle soğuk suyumuza suyumuzu verdik. Bağladık kolektörümüze suyumuzu, hortumumuzu bağladık. Şimdi buradan açaraktan borudaki havayı buradan attıracağız. Hava atınca, su gelince havası alınmış olacak. Evet, şu anda açtım. Tesisattan şu anda su dönüyor. Evet, şu anda su geldi. Ama biraz bekleyeceğiz havası atması için. Evet, şu anda normale döndü. Bunun havası alınmış oldu. Hemen takalım. Bu işlem tamam. İkinci ucumuz. Bu havlupan ucu açık olduğu için buradan atmıyoruz. Üçüncüye geçiyoruz. Evet, üçüncü burada. Suyumuzu verdik. Evet, bunun da havasını almış olduk. Hemen montajlıyoruz. Evet, üçüncüsüne geçtik arkadaşlar.
Evet. Olmadı galiba. Evet, suyumuzu verdik. Evet. Suyumuzu gelince kolektörümüze bağlıyoruz. Evet, dördüncüye geçtik. Eğer havasını atmazsak arkadaşlar evimiz ısınmaz. Bu şekilde havasını atıyoruz. Direkt montajımızı yapıyoruz. Evet, hava alma işlemimiz bu şekilde arkadaşlar. Bakın e, tek tek yaptık. Burada hava alma yeri var. Hepsini birden burada alırsak e, olmaz. Kesinlikle ısınmaz. Tek tek ayrı ayrı bu şekilde havaları attırmamız lazım ki iyi bir ısınma olsun. E, benim anlatacaklarım bu kadar. Herkese hayırlı günler. Hayırlı işler arkadaşlar.